Herkese merhabalar. Ben diyetisyen Sena Sarıkaya, Diyet Asistan'da çalışıyorum. Bugün sizlere sağlıklı kahvaltı seçeneklerinden bahsetmek istiyorum. Bildiğimiz gibi gün kahvaltıyla başlamakta ve güne nasıl devam edeceğinizi kahvaltı belirlemektedir. Peki kahvaltıda hangi besinleri tüketmeliyiz? Tabağımızda neler olmalı? Gelin şimdi bunlardan bahsedelim. Yumurta kahvaltıda olmazsa olmaz besinlerden biridir. İçerdiği vitamin ve minerallerin yanı sıra yüksek protein kaynaklarındandır. Yumurtayı kahvaltınıza omlet, çılbır, menemen veya haşlanmış yumurta şeklinde dahil edebilirsiniz. Sonrasında tahıl grubumuz olan ekmek ve ekmek yerine geçen besinler yer almaktadır. Ekmek seçiminde tam buğdaylı veya çavdarlı tercih edebilirsiniz. Galeta veya yulaf gibi besinleri de kahvaltınıza dahil etmeniz lif açısından sağlıklı olacaktır. Ve sırada günümüzde çok popüler olan smoothie kaseleri var. Bu kaselerin içeriği oldukça zengin. Meyve grubundan taze veya kuru meyveler, tahıl grubundan yulaf, süt grubundan yoğurt veya kefir, yağ grubundan chia veya ceviz, fındık, badem gibi kuru yemişler kullanarak oluşturulan kaselerdir. Kuru yemişlerin tüketiminde porsiyon kontrolü önemlidir. Kahvaltınızda farklılık olsun isterseniz sağlıklı alternatifleri ekleyebilirsiniz. Çökelek ve lor peyniri gibi peynir çeşitlerini de kahvaltınıza eklemeniz yeterli kalsiyum ve protein almanızı sağlar. Son olarak kahvaltıda tüketeceğiniz içeceklerden bahsedelim. Çay, kahve ve bitki çayları kahvaltınızda şekersiz olarak tüketebileceğiniz alternatiflerdendir. Gün içinde yeterli miktarda su tüketmeyi de unutmamalısınız. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.